Bu karahindiba, karalıkla da hiçbir alakası yok. İşte şu mevsimde bol bol görmeye başlarsınız onu. Bir defa karaciğer dostudur. Yani gerçekten karaciğerinizin metabolizmasının, karaciğer metabolizmasının sağlıklı çalışması için bu. Safra kesesi taşı oluşumuna engel olur. Hepatit, karaciğer iltihaplanmasında mükemmel bir yardımcıdır karahindiba. Şeker hastaları. Ha, e, bu bazı bitkilerden de toplayıp orada hemen yiyeceksiniz taze taze. üç dört çeşit vardır. Nasıl sizin e, vücudunuzda oluşabilecek, organlarınızda oluşabilecek birçok rahatsızlığı, kanserden tutun romatizmaya kadar bunların önüne geçiyor ve vücudunuzu, organlarınızı rejenere etmiş oluyorsunuz.
Tazeliyor.
Resmen tazelettiriyor. İşte biz maalesef çerçöp diyenler, koca karı ilacı diyenler, halbuki Avrupalı bir lise öğrencisi tabiatta çıktığı zaman Allah'ın yarattığı tabiata en az yirmi tane bitkiyi Latince ismiyle söylüyor. E bizim üniversite mezunumuz çıksın tabiata, ne desin bu işte kırda bir sürü envai çeşit bitki var, ot diyor. Çünkü böyle eğitildiler, böyle anlatıldı. Onun için Anadolu topraklarının kıymetini bilmek zorunda.